Peygamberimiz gelecekten nasıl haber vermiştir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok mucizesi vardır. Mucizelerin bir kısmı Kur'an-ı Kerim ile ilgili manevi ve Kur'ani mucizelerdir. Bir kısmı ise yiyecekler, ağaçlar ve hayvanlar gibi varlıklarla ilgili maddi mucizelerdir. Peygamberimizin gelecekten haber vermesi de bu mucizelerin bir türüdür. Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam vefatından sonra yaşanacak pek çok hadiseden Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle haber vermiş, sonrasında haber verdiği gibi hadiseler yaşanmıştır. Biz bu çalışmamızda Peygamberimizin gelecekten verdiği haberlerden birkaçına yer vereceğiz. Bunun için Bediüzzaman Said Nursi'nin 19. Mektup Risalesinden istifade edeceğiz. Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam bir gün şöyle buyurmuştur. Yer benim için dürüldü. Doğusu ve batısı bana gösterildi. Ümmetimin hakimiyeti bana gösterilen mesafeye kadar ulaşacaktır. Şarktan garba ümmetinin eline geçeceğini haber vermiş, haber verdiği gibi de çıkmış. Bir gün Hazreti Zübeyir ve Hazreti Ali birlikteyken Hazreti Zübeyir'i kastederek bu sana karşı muharebe edecek fakat haksızdır buyurmuştur. Mucizevi bir şekilde gelecekten haber vermiştir. Bedir Harbi'nden önce Ebu Cehil, Utbe ve Ubey bin Halef'in öleceğini haber vermiş, söylediği gibi de gerçekleşmiştir. Medine'de olmasına rağmen Şam etrafında yaşanan Mute gazvesinden sahabelerini görür gibi şöyle haber vermiştir. Sancağı Zeyd aldı ve şehit edildi. Sonra İbni Revaha aldı, şehit edildi. Sonra Cafer aldı, şehit edildi. Sonra onu Allah'ın kılıçlarından birisi aldı. 2-3 hafta sonra Yale İbni Münebbih harp meydanından geldiğinde o daha bir şey anlatmadan Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam savaş hakkındaki ayrıntıları anlatır. Yale, dediğin gibi aynen öyle oldu diyerek yemin etmiş. Hz. Fatıma radıyallahu anhaya Âl-i beytimden herkesten evvel vefat edip bana iltihak edeceksin diye söylemiş. 6 ay sonra Hz. Fatıma vefat etmiştir. Kendisinden sonra halifeliğin 30 sene süreceği ve saltanat hakkında şöyle bildirmiş. Benden sonra hilafet 30 senedir. Sonra ısırıcı bir saltanata dönüşecek. 4 halife devri ve Hazreti Hasan'ın 6 aylık hilafetinden sonra saltanatın olacağını, sonra o saltanattan ceberrut ve fesad-ı ümmet olacağını haber vermiş. Hazreti Osman'ın hem halife olacağından hem de Kur'an okurken şehit edileceğinden haber vermiştir. Ebu Zer radıyallahu anh için sen buradan çıkarılacak, tek başına yaşayacak ve yalnız öleceksin diye haber vermiş. Haber verdiği gibi Ebu Zer radıyallahu anh Medine'den nefyedilip yalnız bir hayat geçirmiş ve bir sahrada yalnız vefat etmiştir. Sakif kabilesinden biri peygamberlik iddia eden, biri de zalim iki adamın çıkacağından haber vermiş. Dediği gibi Muhtar adında bir peygamberlik iddia etmiş, 100.000 adam öldüren Haccacı zalim de fiilleriyle bu haberi tasdik etmiş. Ümmü Haram radıyallahu anh'ın bir deniz harbinde bulunacağından haber vermiş. Ümmü Haram radıyallahu anh'a söylendiği gibi eşi Ubade İbni Samit ile Kıbrıs'ın fethine gitmiş, orada vefat etmiş, mezarı ziyaret yeri olmuştur.
Ayrıca kendisinden sonra ümmetinin fırkalara ayrılacağından, kaderi inkar edenlerin ortaya çıkacağından, bir kısım insanların Hazreti Ali'yi sevmekle, bir kısmının ise onu adavetle, düşmanlık etmekle ifrata girip helak olacağından bahsetmiştir. Hem Ömer sağ kaldıkça fitneler baş göstermeyecektir, ferman etmiş, söylediği gibi de olmuştur. Vefatından asırlar sonra gerçekleşen İstanbul'un fethinden de şöyle haber vermiştir. İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Hz. Muhammed'in gelecekten haber verdiği buna benzer pek çok mucizesi vardır. Allah'ın bildirmesiyle haber vermiş, söyledikleri yaşanmıştır. Daha farklı örnekler için Bediüzzaman Said Nursi'nin 19. Mektup Risalesini okumanızı tavsiye ederiz. Cenab-ı Hak bizleri Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.